Merhabalar. Yine bir yağmurlu İstanbul akşamlarından herkese iyi akşamlar. Beylerbeyi'ne gidiyorum. Kızımın tiyatrosu var, İstanbul Efendisi ve ona gelemeyeceğimi söylemiştim. Sürpriz yapacağım şimdi, oyununu izlemeye gidiyorum. Bakalım nasıl karşılayacak bizi. Evet, Beylerbeyi'nden dönüyoruz. İstanbul Efendisi'ni izledik ve bir kısa video çektim. Onu da buraya koyacağım. İzleyebilirsiniz. Çok güzel ve muhteşem bir geceydi. Hepsini tebrik ediyorum. Hepsi güler yüzlü, sevecen çocuklar.
Esma!
Ay Safi.
Ay Esma!
Bıyıkların çok güzel.
Seninkiler de.
Ya.
Neyse, neyse. İrfan! İrfan! Salak! Ha, nasıl biliyor? Sen beğendin mi oğlum bu kızı?
Ha be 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 be!
Ha, o da beğenmiş. O zaman ben ikinizi birbirinize verdim. Hadi hayırlı olsun bakalım, hadi mübarek olsun. Hadi bakalım, herkes yerini buldu. Benim başım gelmiyor. Gel bakayım buraya. Afet kadın. Öncelikle çok teşekkür ederim. Vallahi sayende evime huzur geldi.
Ne demek? Ne demek veli nimetim, ne demek?
Allah razı olsun. Yalnız diyorum ki bu kadar iyiliğinden sonra ben senden bir iyilik daha isteyeceğim.
E tabii, buyur.
Çocukların yanında da tam şey yapmak istemiyorum ama yani diyorum ki ben senin sağ kolunu bir koparsam.
Aa! Efendim?
Ya sen anlamadın Afet kadın. Diyorum ki senin kolunu kanadını bir kırsam.
Evet, Beylerbeyi'nden dönüyoruz. Oyunu izledik. Muhteşem bir geceydi ve çok güzel oyun sergilediler. Öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Harikalar, pırıl pırıl gençlerimiz. Rabbim yolların bahtlarını açık etsin. Kalplerinden ne geçiyorsa onu yerine getirsin güzel Allah'ım. Hepsine başarılar diliyorum ve ufak bir bölüm çektim. Onu da buraya koyacağım izlemeniz için.